Şeytan ile oduncunun dövüşü. Odunculukla hayatını kazanan bir zat vardı. Allah'a karşı kulluk vazifesini yapar, kimsenin ekşisine tatlısına karışmazdı. Bu zahit kişinin bulunduğu köyün yakınında bir köy daha vardı. Onlar da dağda kutsal diye kabul ettikleri bir ağaca taparlar, ondan medet beklerlerdi. Oduncu bir gün, şunların Allah diye taptıkları ağacı kesip odun edeyim, pazarda satarak ekmek parası kazanırım, hem de bir kavmi Allah'a isyandan kurtarmış olurum diye düşünerek Allah rızası için ağacı kesmeye karar verdi. Dağa doğru giderken karşısına acayip suratlı pis bir adam çıkarak nereye gittiğini sordu. Oduncu, halkın Allah diye taparak Allah'a isyan ettikleri ağacı kesmeye gidiyorum dedi. Adam oduncuya, ben şeytanım, o ağacı kesmene müsaade etmiyorum deyince zahit oduncu şeytana çok kızmıştı. Öldürmek için hücum ederek yere yatırdı ve üzerine oturup hançerini boğazına dayadı. Şeytan Zahid'e, ey Zahid, sen beni öldüremezsin. Allah bana kıyamete kadar müsaade etmiştir. Fakat gel o ağacı kesme, seninle anlaşalım. Ben sana her gün bir altın vereyim, sen de ağacı kesmekten vazgeç. Hem el ağaca tapıyormuş, günah işliyormuş, senin neyine gerek, altınını al, işine bak, dedi. Adam şeytanı bırakmıştı. Şeytan adama akşam yatıp sabahleyin yastığının altına bakmasını söyledi ve anlaşarak ayrıldılar. Adam ağacı kesmekten vazgeçip evine dönmüştü. Akşam yatıp sabahleyin yastığının altına baktığında altını gördü. Memnun olmuştu. İkinci gün oldu. Fakat bu sefer şeytan altını koymamıştı. Adam kızıp baltasını aldığı gibi dağa ağacı kesmeye gitti. Fakat yolda yine şeytanla karşılaştılar. Adam şeytana iyice kızmıştı. Görünce, seni sahtekar seni, kandırdın değil mi beni? Diyerek üzerine hücum etti. Fakat evvelkinin tam tersine bu sefer şeytan adamı tuttuğu gibi altına aldı. Adam şaşırmıştı. Bu nasıl hal der gibi şeytanın yüzüne bakıyordu. Şeytan, hayret ettin değil mi? Niçin bana yenildiğinin sebebini söyleyeyim. Dün sen Allah rızası için ağacı kesmeye gidiyordun. Seni değil ben, dünyadaki bütün şeytanlar bir araya gelsek yine yenemezdik. Lakin şimdi Allah rızası için değil de sana altını vermediğim için kızdığından gidiyorsun. İşte o yüzden bana mağlup oldun ve sana ağacı kesmene müsaade etmeyeceğim, dedi.
Evladım, gördün ya, niyet ne kadar büyük bir sırdır. Allah rızası için yapılan bir işin önünde şeytan bile duramaz. Fakat niyetimize dünya menfaati karıştığında en güçlü insan bile şeytanın oyununa düşebilir. Unutma ki ameller niyetlere göredir. Kalbini temiz tutar. Niyetini Allah rızasına bağlarsan karşına çıkan engeller küçülür, yolun aydınlanır. İşte bu hikayeden alacağımız en büyük ders de budur. Benim güzel gönüllü evladım, seninle bu hikmetli kıssaları paylaşmak bana huzur veriyor. Eğer sen de bu yolculukta bana yoldaş olmak istersen, kanalıma abone olman kalbimi mutlu eder. Çünkü her yeni abonelik daha çok gönüle bu hikmetleri ulaştırmak demektir. Allah senin kalbine nur, hayatına huzur versin. Selam ve dua ile.